Günaydın canım, günaydın bir tanem. Erkekler onlara problem çıkartan, onlara sıkıntı çıkartan, yokuş yapan, gizem yaratan kadınlara hayranlar. Yani haklarını, haklarını söke söke alan, karganın gözünü oyduğu gibi dişil enerji konusunda uzman, on numara adama dişil enerjisi e, yansıtan kadın. Yeri geldiğinde kardeşim sen bana bunu yapamazsın deyip cevval bir şekilde hakkını alan kadın her zaman için olayı buraya taşıyor. Ama fedakar, ama verici, ama seven, ama ağlak, ama e, ilgi delisi kadınlar hep geride kalıyorlar. Aradıkları zaman o telefonlar açılmıyor. Yazdıkları zaman görülmüyor. Gerçekten değersiz hissediyorsunuz. O yüzden gizeminizi koruyun lütfen. Herkes, kadın erkek ayırmaksızın söylüyorum, gizemli gördüğü insana ilgi duyuyor. Gizemi olmayan, durmadan mesaj isteyen, durmadan ilgi isteyen, talep eden, talepkar olan insanlardan hiç kimse haz etmeyi unutmayın kızlar. Lütfen dengeli olun. Kimseye kendinize haksızlık yaptırmayın. Siz de haksızlık etmeyin. Haksızlığa uğradığınız zaman güzel bir şekilde hakkınızı alın. Teessüfünüzü edin. Ben artık bu ilişkide yokum deyin. Bakın rüzgar nasıl tersine dönüyor.